Herkese merhaba. Ben Ali Cevat Ünsal. Propars video serisinde yeni içerikle karşınızdayız. Bu içerikte e-ticaret markanızın sosyal medya görsel stratejileri hakkında konuşacağım. Sizlere görsel içerik ipuçları aktaracağım. İlk olarak görsel sosyal medyanın en büyük adresi olan Instagram'dan birkaç ipucu aktaracağım. Instagram'da içerik hazırlarken muhakkak trendi takip edin. Keşfet listesinde olabilecek içerikler hazırlayın. Genel içerik araştırması yapın. Beğenmediğiniz fakat trend olan bir tarz varsa kesinlikle denemeyin. Samimi içerikleri çıkarmaya özen gösterin. Tekli post hazırlarken grafik kullanın. Basit tasarımlar yapın. bin seksene bin üç yüz elli ebatını kullanın. Muhakkak maddeler halinde içerikler paylaşmaya dikkat edin. Hashtag kullanmayı unutmayın. Karuzel içerikler. Büyük başlıklar eklemelisiniz. Çekici bir kapak görseliyle içeriğinize odaklanmalarını sağlayabilirsiniz. Çeşitli şablonlar oluşturup bunları kullanabilirsiniz ya da hazır formattaki şablonları alıp kullanabilirsiniz. Genellikle ürün tanıtımı, ürünle alakalı bir özelliği öne çıkarma ya da tamamen marka hikayenizle alakalı kurgular geliştirebilirsiniz. Son slayta muhakkak call to action yani harekete geçirme butonu ekleyin. Bu sizin stratejinizle alakalıdır. Siz bu karuzel içeriğini satış yapmak için mi, ürün tanıtımı yapmak için mi ya da takipçi kazanmak için mi yapıyorsunuz? Buna karar verip içeriğinizi uçtan uca bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Son slaytta muhakkak call to action olsun. Bu içeriğinizin geri dönüşünü görebildiğiniz doğrudan bir yer olacak. Görsel içerik ipuçlarına gelecek olursak ilk olarak resim boyutları. Her sosyal medya platformunun farklı görsel boyutlarına ihtiyacı vardır. Görsellerinizi her platformun önerdiği boyutlarda yayınlamanız gerekir. Boyut düzenlemesinin ardından görsel içeriklerinizi JPEG veya P N G formatında kaydetmeyi unutmayın. Yüksek çözünürlük. Görsellerin yüksek çözünürlükte olması en önemli konulardan biridir. Piksellerin görünmez veya bozuk olduğu içerikler kalitesiz ve profesyonellikten uzak bir görüntü çizer. Renk uyumu. İşletmenizin marka kimliğiyle uygun olan renkleri kullanmaya özen gösterin. Paylaşım yapacağınız içerikte gerçek görsel ya da illüstratör bir grafik kullanıyor olabilirsiniz. Bunları ağırlıklı olarak marka kimliğine uygun renklere taşımaya özen gösterin. Okunaklılık ve yazı tipi seçimi. Metin içeren görseller kullanacaksanız muhakkak yazının okunaklı olmasına özen gösterin. Ayrıca seçtiğiniz yazı tipinin de marka kimliğinizle uygun olması önemlidir. Basitlik ve odak. Görsellerde net bir odak noktası oluşturun ve insanların görsellerinizi incelerken o odak noktasıyla hareket etmelerini sağlayabilirsiniz. Bu odak noktasında ürününüzü öne çıkarmayı düşündüğünüz bir indirimi ya da doğrudan fiyatı ekleyebilirsiniz. Bu sayede izleyenler mesajı net olarak alabilirler. Görsel hijyen.
Görsel kirliliği önlemek için dağınıklık yaratan ve kirlilik oluşturan unsurları içeriğinizden çıkartın. Dikkat dağıtan ayrıntılar varsa muhakkak onları da temizleyin. Telif hakkı ve izinler. Kullanacağınız görsellerin telif hakkına tabi olup olmadığını muhakkak araştırın. Bazı görseller telif ile korumalıyken bazı görseller de telif olmasına rağmen kullanıma açıktır. Telif konusuna önem vermeniz gerekir. Aksi halde telif hakkı ihlaliyle karşılaşabilirsiniz. Mobil uyumluluk. Kullanıcıların çok yüksek bir kesimi sosyal medyaya mobil telefonlarla giriş yapıyor. Bu sebeple içeriklerinizin tamamının mobil uyumlu olmasına özen gösterin. A B testleri. Görsel içeriklerinizin farklı formatlarını hazırlayarak onları teste tabi tutabilirsiniz. Hangi versiyonunun daha iyi bir performans gösterdiğini öğrenebilmek için A B testinin sonuçlarını dikkatle inceleyebilirsiniz. Sosyal medya butonları. Sosyal medya paylaşımlarınıza sosyal medya butonlarını eklemek ve hatta markanızın logosunu eklemek markanızın daha fazla tanınmasını sağlar. Görsel iletişim stratejisi. Görsellerinizin işletmenizin felsefesini tam olarak yansıttığından emin olun. Gerek ürün tanıtımı, gerek hikayenizin paylaşılması ya da marka bilinirliği iletişimi. Bunların hepsinde aynı üslup, size özel dil, size özel renkler olmasına özen gösterin. Görsel iletişim ile alakalı profesyonel bir destek alabilir, bu konuyla alakalı yardımcı araçları internetten edinebilir ya da dene yap şeklinde kendiniz girişebilirsiniz. Unutmayın, sosyal medyada doğru içerik paylaşım stratejisiyle e-ticaretteki satışlarınızı olağanüstü derecede artırabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen.